Merhaba arkadaşlar, ben Pembe.
Ben Yağmur.
Bugün sizlerle birlikte kurallı makyaj yapacağız. Burada e, makyaj malzemelerini biz yazdık. Bütün makyaj malzemelerini. Burada da makyaj ma- çıkan makyaj malzemesini nereye süreceğimizi yazıyor. İşte başlayalım mı?
Başlayalım.
Birinci, taş kağıt makas yapalım. Birinci kim yapsın?
Bu arada ablam biraz heyecanlı olduğu için cümleleri karıştırıyor.
Bu kadar şey konuşuyorum. Çok özür dilerim. Cidden şu an ses mi geliyor dışarıdan?
Evet. Tamam hadi.
Neyse. Tekte bitiyor. Kazanan çek, kaybeden çekiyor. Ya da kazanan çeksin, tamam mı? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş. Hadi hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim. Sen. Şimdi ilk önce e, makyaj malzemesini çekecek. Bakalım hangi makyaj malzemesi gelecek sana. Çek.
Sen yapacaksın.
Hayır, sen kaybettin. Sen çek. Ben miydi yoksa? Çok heyecanlıyım. Gerçekten kusura bakmayın.
Ruj.
Orayı da göster. Ruj çıktı.
<laughs>
O zaman dur. <clears throat> Nereye süreceğine bakalım.
Ah.
Ruju acaba
Acaba dudu, acaba gözüme mi süreceğim ruj?
çek.
Karıştırıp çektim.
Bismillah.
Bismillah. Ah.
<laughs> Dudak.
Dudak. <gasps>
İnanmıyorum, dudak çıktı.
Şurada. Bu,
Biraz ters gözüküyor mu?
burada.
Bu arada çıkan şeyler köşeye. Ben seçeceğim sana rujunu.
Tamam seç hadi. Ama benim dudağıma göre seç. Hmm.
Hayır canım. Ben hangisini istersem onu seçeceğim. Şu bordo rengimi seçsem.
Hayır.
Şu Barbie pembesi mi yoksa şu parlak pembe mi?
Şu bu bu en korktuğum, bu en korktuğum, bu bu en bu evet.
Mat olan. Aa, çok bunun kokusu çok güzel. Bir de bu var. Tam seçtim. Bu.
Hayır, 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 bunu kabul edemem.
Hayır hadi.
Bu mat ve cidden kokusu güzel ama bende çok çirkin duruyor rengi.
Umurumda değil. Umurumda değil. Sür.
Dur.
Al aynayı da.
Ah. Ah. Tam süreceğim.
<laughs>
Tam süreceğim. Al şunu. Şunu, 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 şunu.
Ay. Sür. Sürsene. Sür sür, bol bol sür. Cidden güzel kokuyor.
Sürdün mü? Oo, çok yakıştı.
Hmm.
Ay şimdi bende sıra.
Ay çok çirkin oldu.
Ama sen çok şanslısın. Ruj dudağı geldi.
Ay çok çirkin.
Şimdi ben makyaj malzemesini seçiyorum.
Aa!
İstersen sen tut.
Ben de çok çirkin oldum.
<clears throat> Çirkin ol.
Şimdi sen seçeceksin değil mi?
Evet. Biraz yukarı kaldı.
Bana bunu yaptırdığına pişman edeceğim seni. Bari biraz şununla
Çektim. Şimdi makyaj... Ay iki tane seçmişim.
dudağımı.
Bir tanesini. Yağmur sen seç. Ben bakmadım ama. Silmek yok, silmek yok.
Hayır silmeyeceğim, kenarlarını taşırmışım.
Olsun olsun. Seç bir tanesini. Ben üç <laughs> tane çektim.
Sen burada.
Tamam dur.
Ben okuyacağım.
Hayır ben.
Ben bu şeyim şu. Maskara. Maskarayı
Umarım güzel bir yere gelir.
ben seçeceğim. Böyle iki tane daha vardı. Nereye gitti?
O bir tanesi şurada.
Tam neyse.
Ee, seçiyorum.
Hangisini seçeyim?
Seçtim. Maskara.
Bunu seçeceğim.
<laughs> Gözaltı.
<laughs> Göz altına sürelim.
Şu gözükmüyor da bakın gözaltı.
Al.
<laughs> Ya.
Şöyle tutalım ters. Neyse göz altına sürecek e, maskarayı.
Aa bir dakika. Gözaltı evet.
Hayır bu sayılmıyor.
Gözaltı. <laughs>
Hayır göz kapağına süreceğim.
Umrum değil, gözaltı yazıyor. Neyse hadi çek.
Ben çok çok çirkinim ben.
Gözaltı. Nasıl? Hadi çek.
Ben çirkinim. Ben seçtim.
Makyaja ben gözaltı kirpiğimle başladım. O da dudaklı.
Lip gloss. Tamam.
Dur. Zaten iki tane lip gloss var. İkisi de aynı. Diğerleri nerede hiç bilmiyorum. Neyse şunu.
Bu da var.
O gloss değil o ruj. Al şunu sür. Aa dur dur.
Tamam.
Bu da olması lazım. Aa yokmuş. Tamam sürebilirsin.
Ay.
Sür. Sür. Tamam yeter yeter. <laughs> Şimdi ben seçeceğim değil mi?
Çok çirkin olacak.
Şimdi makyaj malzemesi seçiyorum. Seçtim.
Burnumu kaşınıyor.
Göz Ka ne? Kalemi. Göz kalemi arkadaşlar. Şimdi göz kalemini bakalım neremize süreceğiz. Çekiyoruz.
Burada bir şey var.
Çektim.
Kaş.
Tamam.
Kaşı.
Ben seçeceğim ama.
Hadi seç. Dur, burada üç tane var.
Dört.
Daha dört.
Tamam, şunu seçtim. Şöyle dur göstereyim.
<laughs> Tamam ver hadi. Ayna nerede?
Şurada.
Tamam ver.
Açılmıyor. Aa, ayağıma çıktı.
Ama bu siyah. Arkadaşlar ben göz e, kaş kalemi kullanmadığım için bu annemin. <laughs> Anneminkiler siyah kaşları, benimkiler kahverengi.
Hayır annem bunu göz almamış.
Ama bu kaş kalemi.
Neyse. Ay ben bunu sileceğim. Çok çirkin oldu.
Hayır hayır hayır. Öyle yok, <laughs> bana bak. Bana bak Süre Sümeyra.
Keşke bunu seçseydim.
Bu dudak şeysi.
Olsun.
Hadi seç.
Artık hiç zorlanmadan seçiyoruz. Seçiyoruz.
Ben allık yazmadım. Neyse. Ne çıktı? Bronzer. Bronzer çıktı arkadaşlar. Hadi seç bakalım nerene.
Tamam. Nereme süreceğimi seçiyorum.
Seç. Ay kaşlarım çok komik. Simsiyah. Şuna bak.
Çene. Çeneme süreceğim.
Yani? Çene mi? Çene sen nereye <laughs> yazdın? Çene kontürü mü?
Hayır. Mesela ruj gelebilir, çeneme süreceğim.
Ne alakası?
Mesela. Neyse.
Makyajımızı yönetiyoruz, salak mısın?
Gerizekalı.
Ne çıkmıştı sana?
Nerede? Bronzer.
Bronzer burada.
Burada.
Bu bronzer o <laughs> şey. Dur açayım.
Tamam ben süreceğim.
Dur al. Bakın arkadaşlar, bronzer fırçası. Al.
Tamam.
Çenene <laughs> sür.
<laughs>
Gel biraz kadraja gir. Allah kahretsin sizi, dışarıda şey patlatıyorlar, maytap patlatıyorlar. Çenene çenene böyle. Ya ne bu senin elin çok korkak.
Hayır.
Biraz fazla sür. Bunun amacı o zaten. <laughs> Evet. <laughs> Böyle bütün yapsana çenene. Tamam tamam, sen de canlı okudun bronzerimin. <laughs> Hadi. Ya. Hadi.
Ben mi sileyim şunu cidden?
Hayır hayır. Hayır öyle bir şey yok, cidden yeter. <laughs> Şimdi ben de seçiyorum. <clears throat> Highlighter. Yani parlatıcı diyor.
Tamam ver ben süreceğim.
Hayır ben... Ah, dur nereye süreceğimizi karar vermedik.
Ben... <laughs> Evet.
Seçtim. Hayır. <laughs> Böyle kal bana ne? Hayır ben hile yapmıyorum ama. Ne bu?
Arkadaşlar mat çıkmıyor.
Kaş altı. Kaş altına ne süreceğim? Aa evet. Çok iyi. Şu an çok... Yağmur silemezsin ama.
Hayır. Dilime
Bana ne?
daha beter oldum.
İyi o.
<laughs>
Şimdi kaş altına
Cidden mat çıkmıyor.
parlatıcı sürüyorum. Ama çok da belli olmuyor. Belli ama. Yağmur ama biz böyle anlaşmamıştık.
Tamam hadi.
Sürüyorum. Sürüyorum.
Daha beter oldum.
Neyse.
Pembe yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi. Hadi şimdi sen çek. Aa, üç dört.
Üç tane kalmış. Gösterelim.
üç dört tane falan. Ne?
Eyeliner.
Ya.
Eyeliner.
Göster. Bakayım.
Şimdi nerem?
Ya bu hiç odaklamıyorsun.
Neyse eyeliner'ı nereye süreceğimizi karar şey yapmayı seçiyorum. Burun. Bu kötü şeyler hep bana geliyor.
Burası o kadar dağıldı ki şu an eyeliner bulmakta zorluk çekiyorum. Görüyor musun?
Hayır.
<laughs> Hadi burnuna sür.
Bir. Yani.
Aa, burnuna onu kontür gibi <laughs> yapsana.
Tamam.
Ama madem burun çıktı, burun kontürü yapman lazım bununla. Kontür yap eyelinerla.
Yeter.
Kontür gerizekalı öyle mi yapıyor kontür? Bu kontür mü?
Hayır.
Ama kontür yapman lazım.
Boş ver işte.
Bu Yağmur sen cidden saçmaladın. Şimdi ben seçiyorum.
Burnumu göstereyim.
Ne?
Konserve.
Ler. Ah, concealer. Concealer.
Burnum patlıcan gibi oldu.
Essence'in concealer'ı çok güzel.
Ay ayaklarım ağrıdı.
Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Tamam hadi. Hadi.
Şu an bütün video çekmeye hevesim kaçtı, yemin ederim.
Bunu ne yapacağım?
Kirpik. Kirpiğime concealer süreceğim.
<laughs> on bir dakika olmuş.
Oldu.
Hadi ben de sıra. Nerede?
Aa, çok kötü oldu.
İki tane kaldı.
Seç hadi.
Seçiyorum. Seçtim.
Çok çirkin.
Far. Far. İnşallah göz çıkar. Göz göz lütfen.
Hadi.
Gözün çıksın iş. Sana demedim. Dudak. Far.
Farı dudağına.
Hayır, ben seçeceğim.
Tamam dur, ben sana dudak şeysi vereyim. Al.
Tamam. Arkadaşlar burada renkli renklerimiz var.
Bence şu bir, bir dakika, sana dudak mı çıktı? Sen iki kere dudak mı yazdın? Bir tane daha çek.
Yanlışlıkla.
Hayır, bir tane daha çek.
Yanlışlıkla iki tane yazmışım dudak.
Umurum değil, umurum değil. Çek.
Umurumda değil.
Umurum değil.
Umurumda değilsin Cemile.
Şimdi fark ettim, iki kere dudak yazmış.
Anlı. An, anlıma yazacağım.
Evet, alnına sür bakalım.
Tamam sürelim.
Mavi sür ya. Hı.
Tamam tamam.
Ha böyle.
Sen,
Oha, mahvettin.
sen hatırın için mavi sürüyoruz.
Bu arada Cinderella <laughs> mavisi. Alnına yazsana, abone olsunlar. Ver ben yazayım. Bu ne?
<laughs> Aa, ben onu yazacaktım. Hadi yaz.
Yazamadım. Dur.
Abone olun.
Yanağına yazayım mı? Çünkü orada yer kalmadı.
Tamam hadi yaz. Mahvoldum.
Ne? Ol.
Abone olun.
Abone olun. <laughs> Çok çirkin oldum ben.
Aşırı ben. Ben asıl.
Son.
Tamam son ikisini de sen seç. Aa.
Pudra. Bakalım pudrayı neremize sürdü? Neremize sürdü?
Dizim ayağımı vurdum. Dizim ayağımı vurdum.
Elma kemiği. Elma kemiği.
<laughs>
Elma kemiği. Elma kemiği. Şurada elma kemiği. Ne çıkmıştı? Pudra elma kemiği. Evet.
Hadi bakalım bana.
Seç.
Bu.
Tamam. Pudra elmacık kemiği mi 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 pudra b b b b sürücü. <laughs>
<laughs> Saçı nasıl renkli?
Salak mısın Cemile? Evet.
Pembe.
Hı.
Evet. Makyajımızın son hali arkadaşlar.
Dur duralım bir.
Neyse. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Yaktın beni.
Böyle daha fazla video isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.